Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle parçalı fonksiyonların türevi ile alakalı sorulardan çözeceğiz. Fx parçalı fonksiyonu verilmiş arkadaşlar. Burada bir kritik noktamız ve f'in türevinde eksi 2 ile 2'yi istemiş. Gördüğünüz gibi kritik noktalar değil, direkt yazabiliriz. Yani türevlerini almamız isteniyor. Küçüktür dediği için şurada almamız gerekiyor f eksi 2'yi. Şurada da arkadaşlar f'in türevinde 2'yi almamız gerekiyor. Yani şuranın türevini alırsak bakın 6x kare eksi 8x artı 1 yapacaktır. Burada da arkadaşlar 2 yazarsak, çünkü f'in türevindeki 2'yi istemiş. Buradan arkadaşlar 2 kere 2 4, 6 ile çarparsak 24 eksi 16 artı 1'den 9 gelecektir. Yani şurası 9 olacaktır. Şimdi arkadaşlar diğerine bakalım. Eksi 2'ye bakalım. Eksi 2'ye baktığımızda da şurasının türevini almamız gerekiyor. 2x eksi 3 yapacaktır. Burada da x gördüğümüz yere eksi 2 yazarsak eksi 4 eksi 3'ten eksi 7 yapacaktır. Yani eksi 7 ile de artı 9'u toplarsak cevabımız 2 yapacaktır. Fx parçalı fonksiyonu verilmiş. Burada iki noktası bizim kritik noktamızmış. Büyük eşittir olduğunda bu şekildeymiş. Küçüktür olduğunda bu şekildeymiş. Şimdi türevlenebilir demesi arkadaşlar buradaki fonksiyonumuzun sürekli olduğunu söylüyor demektir. Arkadaşlar sürekli olması ne demektir? Yani f fonksiyonu sağdan yaklaştığımızda ve soldan yaklaştığımızda birbirine eşit demektir. Daha sonra arkadaşlar bakalım hemen türevlenebilir olması demektir. Bunun türevinin olması demek, yani sağdan ve soldan türevlerinin birbirine eşit olması demektir. Kritik noktasında. Bunu da bu şekilde yazabiliriz. Şimdi bakalım arkadaşlar. Öncelikle ne yapalım? Türevini alalım. Türevini aldığımızda bakın sağdan yaklaştığımızda buranın türevi 3x kare eksi 2ax artı 2 yapacaktır. Şuranın ise türevi 4x küp eksi 3x kare artı 4 yapacaktır. Şimdi tabii 2'yi de yerine yazmamız gerekiyor. Çünkü sağdan ve soldan yaklaştık. Ama 2 yazmamız gerekiyor kritik noktası olduğu için. Buralara 2 yazarsak arkadaşlar bakın. Sağdan yaklaştığımızda türevi ne olacaktır? 4 kere 3 12. 2 de burada 14. Eksi 4a yapacaktır. Şuraya yazdığımızda arkadaşlar soldan yaklaştığımızda 2'nin kübü 8 kere 4 32. Eksi 4 kere 3 12 artı 4'ten burası da 24 yapacaktır. Bunlar birbirine eşitlenecektir arkadaşlar. Burası 24 olacaktır. Bunu bu tarafa, bunu da bu tarafa atarsak buradan arkadaşlar 4a eşittir eksi 10 yapacaktır. Her tarafı 4'e bölersek a'mız eksi 5 bölü 2 yapacaktır sadeleştirdiğimizde. A'yı bulduk. Şimdi arkadaşlar a'yı yerine yazabiliriz. Bir de şunu uygulamamız gerekiyor. Sağdan ve soldan baktığımızda. Hemen bakalım sağa doğru, yani sağdan yaklaştığımızdaki f'e baktığımız zaman şuraya 2'nin küpü arkadaşlar 8 olacaktır. Eksi a'yı bulduk. Eksi 5 bölü 2. Şöyle yazalım.
Çarpı 2'nin karesi 4 artı 2 çarpı 2 4 eksi 6. Yani düzenlersek arkadaşlar burayı 8 artı 10 burası da eksi 2'dir. Yani buradan 16 gelecektir. Sağdan yaklaştığımızda f fonksiyonuna baktık. Şimdi soldan yaklaşalım arkadaşlar f fonksiyonumuza. Yani 2'ye soldan yaklaşalım. Şuradan itibaren yazmamız gerekiyor. 2'nin 4. kuvveti eksi 2'nin kübü artı 4 çarpı 2 artı b. Buranın da 16 yapması gerekiyor. 16 eksi 8 artı 8 artı b eşittir 16 yaparsa arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan b'miz de 0 yapacaktır. B'yi 0 bulduk. A'yı eksi 5 bölü 2 bulduk. İkisinin çarpımı 0 yapacaktır. Fx parçalı fonksiyonu veriliyormuş arkadaşlar. Kritik noktamız gördüğünüz gibi eksi 1. Buna göre demiş aşağıdaki ifadelerden hangisi veya hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar sıfıra bakalım. 0 kritik bir nokta değildir. O yüzden direkt yukarıdan bakacağız. Türevini alıp yerine yazmamız gerekiyor. Eksi 1'den büyük olduğu için arkadaşlar şu kısmı almamız gerekiyor. Yani buranın türevi nedir? 3x kare eksi 4x artı 6'dır. X yerine de 0 yazarsak arkadaşlar 6'dır cevabımız. 1 doğrudur. Şimdi 2'ye bakalım. Eksi 3 gördüğünüz gibi yine kritik bir nokta değildir. Ama eksi 3 arkadaşlar bu sefer şuraya bakmamız gerekiyor. Buranın türevini almamız gerekiyor. Yani 4x küp artı 2 yapacaktır. Burada da x gördüğümüz yere eksi 3 yazarsak eksi 3'ün kübü eksi 27 yapacaktır arkadaşlar. 4 ile çarparsak eksi 108 yapar. 2 ile de toplarsak eksi 106 yapacaktır. Yani 2 de doğrudur. Şimdi buraya bakalım. Gördüğünüz gibi eksi 1 noktası kritik bir nokta. Arkadaşlar kritik bir noktada dikkat etmemiz gerekiyor. Türevi var mı yok mu bakabilmemiz için yani sağdan ve soldan türevlerinin birbirine eşit olması gerekir. Şöyle yazmamız gerekir arkadaşlar. Hemen bakalım. Bakın birisinin türevi şuydu. Direkt yazalım zaten. Sağdan baktığımızda 3x kare eksi 4x artı 6 idi. Soldan baktığımızda da 4x küp artı 2 idi. Şimdi arkadaşlar bunlar birbirine eşit mi? Ona bakacağız. Eşitse türevleri vardır diyeceğiz ve o türevine bakacağız eksi 2 mi diye. Şimdi buraya eksi 1 yazarsak arkadaşlar x gördüğümüz yere burası 3 artı 4 artı 6 yapacaktır. Burası eksi 4 artı 2 yapacaktır. Buradan arkadaşlar devam edersek burası 13 yapacaktır. Burası da eksi 2. Gördüğünüz gibi bunlar birbirine eşit değil. Yani burada türevi yoktur ifademizin cevabımız 1 ve 2'dir.
Fonksiyon her x gerçek sayısı için türevlenebilir olduğuna göre a çarpı b nedir demiş. Arkadaşlar buraya baktığımızda türevlenebilir olması demek sürekli olması anlamına gelir. Sürekli olması demek aslında yani limitte gördüğümüz gibi x'e, bakın burada kritik noktamıza bakmamız gerekiyor. Buradaki kritik noktamız kaç arkadaşlar? 2. Yani arkadaşlar kritik noktamız 2 olduğu için burada 2'ye soldan yaklaştığımızda ve sağdan yaklaştığımızda değerlerinin birbirine eşit olması gerekiyor. Ve arkadaşlar sürekli olması demek bunun da f'in 2 noktasındaki değerinin bunlara eşit olması gerekiyor. Sürekli olmasının açıklaması bu şekildeydi. Daha sonra arkadaşlar burası türevlenebilir olduğu için yani f'in türevinde 2'ye sağdan baktığımızda ve soldan baktığımızda da türevlerinin birbirine eşit olması gerekir. Çünkü böyle bir şey olmasaydı zaten türevi olamazdı bu ifadenin. Şimdi arkadaşlar hemen bakalım 2 yazdığımızda ne oluyor? Bakın sağdan yaklaştığımızda x yerine 2 yazdığımızda 2'nin karesi 4a artı 12 yapacaktır. Soldan yaklaştığımızda arkadaşlar 2'ye 8 eksi 4 artı b yapacaktır. Yani buradan 4a artı 12 eşittir 4 artı b dersek bunu buraya atarsak arkadaşlar bunu da buraya atarsak o zaman b eksi 4a eşittir 8 yapacaktır. Şimdi türevimize bakalım. Arkadaşlar sağdan baktığımızda buranın türevi 2ax'tir. Sabitin türevi 0 olduğu için. Soldan yaklaştığımızda 2'ye buranın türevi de 3x kare eksi 2'dir. Şimdi x gördüğümüz yere 2 yazarsak arkadaşlar bakın. 2'nin karesi 4 kere 3 12'den 2 çıktı 10'dur. O zaman burasının da 10 yapması gerekir x yerine 2 verdiğimizde. 4a 10 ise arkadaşlar buradan a'mız 10 bölü 4'ten 5 bölü 2 yapacak. Şimdi a'yı yerine yazarsak 5 bölü 2'yi b eksi 4 çarpı 5 bölü 2 eşittir 8'dir. Buralar gider. Buradan arkadaşlar b eksi 10 eşittir 8'dir. Karşıya atarsak b'miz 18 yapacaktır. A'yı da 5 bölü 2 bulmuştuk. Şimdi ikisinin çarpımını sormuş bize. 5 bölü 2 çarpı 18 diyeceğiz. Buralar gitti. 9 kere 5'te 45 olacaktır cevabımız. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir fonksiyon veriliyormuş. Gördüğünüz gibi parçalı bir fonksiyon ve bir bizim kritik noktamız arkadaşlar. Burada f fonksiyonu gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve türevlenebilir. Türevlenebilir olması demek arkadaşlar sürekli olması anlamına gelir. Sürekli olması demek yani buradaki kritik noktaya sağdan yaklaştığımızda ve soldan yaklaştığımızda bakın türev değil normal fonksiyonumuzdan bahsediyoruz ve burası da f1'e eşittir. Sürekli olmasının gerekliliği budur arkadaşlar.
Daha sonra türevli olabilmesi demek, yani sağdan ve soldan türevlerinin birbirine eşit olması demektir arkadaşlar. Buraya baktığımızda şimdi ilk öncelikle f'te f fonksiyonuna sağdan ve soldan yaklaşarak bir bakalım neler geliyor. Şimdi f'e baktığımızda 1 yazarsak buraya m artı 6 yapacaktır. Buraya 1 yazarsak n artı 4 yapacaktır. Yani sağdan yaklaştığımızda n artı 4, soldan yaklaştığımızda m artı 6. Bunlar birbirine eşittir. Bunu karşıya atarsak, bunu da buraya atarsak n eksi m eşittir 2 yapacaktır. Bu dursun. Şimdi ise türevine bakalım arkadaşlar. Buranın türevi nedir? 3 mx kare artı 6'dır. Şuranın türevi de n'dir. Bunların birbirine eşit olması gerekiyor kritik noktada. Yani 3m artı 6 eşittir n'e. Buradan da bakın bunu bu tarafa atarsak n eksi 3m eşittir 6 yapacaktır. Buradan m ve n'nin çarpımını istemiş bizden. Yok etme metodunu kullanabiliriz. Şuraya eksiyle çarpacak olursak bakın ne yapacaktır? Şuraya yazalım. Eksi n artı m eşittir eksi 2 yapacaktır. N eksi 3m eşittir 6 yapacaktır. Buradan n'ler giderse eksi 2m eşittir 4 yapacaktır. M buradan eksi 2 yapacaktır. M'imiz eksi 2 yaparsa yerine yazarsak burası artı 2 yapacaktır. N'imiz de 0 yapacaktır. Bir tane 0 olunca zaten çarpımımız direkt 0 olacaktır. Yani eksi 2 çarpı 0'dan 0 olacaktır cevabımız. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu olduğuna göre demiş arkadaşlar. Buradan f'in türevinde 2'nin kaç olduğunu sormuş bize. Arkadaşlar buraya baktığımızda bakın burada aslında bir mutlak değer fonksiyonu var. Ama aslında bir de parçalı fonksiyon var. Yani mutlak değerin içerisinde 0 yapan değer bizim kritik noktamızdır. Yani biz bunu parçalı fonksiyona dönüştürebiliriz. Bakın arkadaşlar şöyle diyelim. Bu bizim fx fonksiyonumuz olsun. Arkadaşlar kritik noktamız 2 olduğu için 2'den bir küçük ve eşit olduğu değere bakalım. Bir de 2'den büyük olduğu iki değere bakalım. 2'den büyük olduğunda burası aynen çıkacaktır. Yani pozitif olarak çıktığı için aynen çıkacaktır. Bu yüzden x eksi 2'nin kübü yapacaktır. Küçük olduğunda da arkadaşlar işaret değiştirerek yani başına eksi alarak çıkacaktır. Şu şekilde dışarıya çıkacaktır. Şimdi arkadaşlar burada bakın bunu sorduğuna göre demek ki bunun bir türevi var. Türevi varsa arkadaşlar bu fonksiyonumuz süreklidir aynı zamanda. Yani buradan arkadaşlar baktığımızda bununla bunun birbirine eşit olması gerekiyor. Ve bakın 2'yi yazarsak zaten 0 yapıyor. Gördüğünüz gibi buradan da yine sürekli olduğunu görebiliriz. Şimdi arkadaşlar türevlerini inceleyelim.
Sürekli olduğu için türevi de vardır. Türevine baktığımızda arkadaşlar şimdi sağdan ve soldan türevlerini alalım. Türevlerine baktığımızda arkadaşlar böyle yine yazalım parçalı şekilde. Şimdi arkadaşlar bakın buranın türevini aldığımızda bunu başa atarız. Eksi 3 çarpı x eksi 2 üzerine 2 yazarız, bir azaltırız. Çarpı içinin türevi 1 deriz. Buranın türevini aldığımızda bunu başa atarız. 3 çarpı x eksi 2 çarpı
Parantezin üzerinde yine 2 var arkadaşlar. Çarpı içinin türevi 1.
İnceleyelim. Bakın arkadaşlar burada soldan baktığımızda türevi, yani 2'ye soldan yaklaştığımızda buraya 2 yazarsak 0 yapacaktır. Sağdan baktığımızda arkadaşlar türevi yine 0 yapacaktır. Sağdan ve soldan türevleri birbirine eşit olduğu için bu noktada arkadaşlar türevi vardır ve 0'dır diyoruz. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir fx fonksiyonu verilmiş. Parçalı fonksiyon 0 bizim kritik noktamız arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bununla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle bunu bir çizelim. Nasıl bir şeymiş bakalım. Bakın arkadaşlar 0 bizim kritik noktamızmış. Ve sıfırdan büyük ve eşitken x kare, yani arkadaşlar şöyle bir ifade. Sıfırdan küçükken de arkadaşlar x, yani arkadaşlar şu şekilde bir doğru şeklinde olacaktır. Şimdi baktığımızda bu bizim fx fonksiyonumuz. Gördüğünüz gibi şurada bir geçiş, kırılma söz konusu. Kırılmada tabii önemli olan şeyler var. Şimdi birinciye bakalım arkadaşlar. Artandır diyor. Artan olması için yani x'imiz arttıkça fx'imiz de artıyorsa arkadaşlar artan demektir. Bakın şuraya baktığımızda x'imiz gitgide artıyor ve fx'imiz de gitgide artıyor gördüğünüz gibi. Bu yüzden biz buna artan bir fonksiyondur diyebiliriz. Peki sürekli midir? Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şekilde kopma söz konusu değil. Bu yüzden süreklidir. Şimdi arkadaşlar bakın burada diyor ki sıfır olan noktada türevlidir diyor. Şimdi arkadaşlar burada bir kırılma söz konusu. Yani kırılma söz konusu olduğunda türevi yoktur arkadaşlar. Peki kırılma olduğunda neden biz türevi olmadığını söylüyoruz? Hemen ondan da bahsedelim. Arkadaşlar genelde kırılma noktaları mutlak değerli fonksiyonlarda fonksiyonun içerisinde sıfır yapan noktalardır. Yani burada türevimiz aslında eğimdir. Şimdi türev olabilmesi için arkadaşlar limitli ve sürekli olması gerekiyor. Şimdi limitinin olması için de sağdan ve soldan limitlerinin birbirine eşit olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar kırılma noktalarına baktığınızda bakın sağ ve soldaki limitleri birbirine eşit değildir. Yani başka bir açıdan baktığımızda eğimlerinden bahsedelim. Yani buranın eğimiyle arkadaşlar buranın eğimi birbirine eşit değildir. Bu yüzden bunların türevi yoktur diyoruz bu kırılma noktaları için. Bir de arkadaşlar şimdi kırılma noktaları çok keskin ve sivri uçlar olduğu için bu noktalarda eğim olmuyor.
Birebir fonksiyondur demiş. Birebir fonksiyon olup olmadığını arkadaşlar yatay doğru testiyle yapıyoruz. Yani şöyle bakıyoruz. Bakın her seferinde burası bir noktada kestiği için fonksiyonu. O zaman arkadaşlar buna da birebir diyebiliriz. Yani hangileri doğrudur? 1, 2 ve 3 doğrudur. Fonksiyonu gerçel sayılar kümesi üzerinde türevlenebilir olduğuna göre a artı b nedir demiş. Arkadaşlar türevlenebilir olması demek sürekli olması demektir. Yani şu noktalarımız kritik nokta. Yani bir noktası bizim kritik noktamızdır. Şimdi burada sürekli olduğunu söylüyorsa arkadaşlar sağdan ve soldan yaptığımız f fonksiyonu, yaklaştığımız f fonksiyonunun birbirine eşit olması gerekiyor. O zaman soldan yaklaştığımızda bakın arkadaşlar f'e baktığımızda soldan yaklaştığımızda 1'in karesi 1 artı a yapacaktır. Şimdi bir de sağdan yaklaşalım arkadaşlar. Bakın buradan da b artı 3 yapacaktır. Bunların birbirine eşit olması gerekiyor. Yani a artı 1 eşittir b artı 3 diyoruz. Bunu buraya bunu buraya atarsak arkadaşlar a eksi b'miz 2 yapacaktır. Şimdi arkadaşlar türevlenebilir olduğunu söylüyorsa demek ki sağdan ve soldan türevi de eşittir bu kritik noktalarda. Hemen ona da bakalım. Buranın türevi arkadaşlar 2x'tir. Buranın türevi de b'dir. Bunlar birbirine eşit olmalı. 1 yazarsak buradan b'miz 2 çıkacaktır. B'ye 2 verirsek karşıya atarsak a'mız da 4 yapacaktır. İkisinin toplamını istemiş, 6 yapacaktır. Fx fonksiyonu x kare eksi x, gx parçalı bir fonksiyon ve kritik noktası eksi 1. Buna göre demiş arkadaşlar aşağıdaki ifade nedir demiş. Gördüğünüz gibi çarpımın türevini uygulamamız gerekiyor. F'in türevi çarpı g artı g'nin türevi çarpı f dememiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar buradaki 2'ye baktığımızda kritik nokta olmadığı için direkt yazabiliriz yani g fonksiyonunda da. Sadece eksi 1'den büyük mü küçük mü ona bakmamız gerekiyor. Şimdi buraya baktığımızda f'in türevine baktığımızda arkadaşlar 2 değerini vereceğiz. Önce türevini bulalım burasının. 2x eksi 1'dir. Buraya 2 yazarsak 4'ten 1 çıktı. 3 yapacaktır. G'ye baktığımızda arkadaşlar g normal g fonksiyonu 2 olduğu için eksi 1'den büyük olan değer burada yerine yazmamız gerekiyor. 2'nin karesi 4, 2 daha 6 yapacaktır. Şimdi g'nin türevine bakalım arkadaşlar. 2 eksi 1'den büyük olduğu için şuranın türevi arkadaşlar 2x artı 1'dir. Burada da x gördüğümüz yere 2 yazarsak 4 1 daha 5 yapacaktır. Şimdi f fonksiyonuna bakalım. F fonksiyonunda direkt 2 yazarsak burada 2'nin karesi 4, 2 çıkartırsak 2 yapacaktır. Şimdi burayı düzenleyelim arkadaşlar. 3 kere 6 18 yapacaktır.
5 kere 2 de 10 yapacaktır. İkisini topladığımızda cevabımız 28 olacaktır. Fonksiyonu reel sayılar kümesi üzerinde türevlenebilir. Türevlenebilir olması demek arkadaşlar sürekli olduğu anlamına gelir. Yani buradan f fonksiyonuna kritik noktamız olan 1'e arkadaşlar bakın soldan yaklaştığımızda ve sağdan yaklaştığımızdaki değerleri 1 olduğu o kritik noktadaki değerine eşit olması gerekiyor. O zaman arkadaşlar hemen bakalım. Bakın şurasında x yazarsak, x'in yerine 1 yazarsak a artı 6 yapacaktır. Burası b yapacaktır. Burası da arkadaşlar 1 yazarsak c artı 4 yapacaktır. Türevlenebilir olduğuna göre arkadaşlar buranın sağdan ve soldan türevleri birbirine eşittir. Yani şu şekilde yazabiliriz. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bakın soldan türevi 2ax'tir. 6'nın türevi 0 olduğu için yazmıyoruz. Buranın türevi de c'dir. Yani 2ax eşittir c olacaktır. X gördüğümüz yere de 1 yazarsak arkadaşlar c'miz 2a yapacaktır. Üçü de birbirine eşit olacaktı arkadaşlar. Şununla şunu birbirine eşitlersek c gördüğümüz yere 2a yazarsak bakın a artı 6 eşittir 2a artı 4 yapacaktır. Bunu buraya bunu da buraya atarsak a'mız buradan 2 yapacaktır. Şuraya yazabiliriz. A'mız 2 yaparsa arkadaşlar c'miz 4 yapacaktır. Bakın buraya eğer ki 2 yazarsak 6 2 daha 8 yapacağı için b'miz de 8 yapacaktır. Bunların üçünü toplarsak arkadaşlar cevabımız 14 olacaktır. Fx parçalı fonksiyon verilmiş ve kritik noktası da 1'miş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Öncelikle şurayı bir yazalım. Bakın f'in türevinde f'in içerisinde eksi 1. Şimdi arkadaşlar bakın kritik noktamız artı 1 ama buradaki eksi 1. O zaman direkt eksi 1 yerine yazmamız gerekiyor. Nereye göre? Şuraya göre, çünkü 1'den küçüktür eksi 1. O zaman arkadaşlar eksi 1'in karesi dersek burası artı 1 yapacaktır. Yani 2. Burası da eksi 1 ile eksi 3'ün çarpımından artı 3 yapacaktır. Yani 5 yapacaktır. Şimdi arkadaşlar bulmamız gereken şey şu. Gördüğünüz gibi burada 5 var. Yani 5 de yine kritik bir nokta değil. O yüzden burada direkt bakmamız gerekiyor. Yani 5 birden büyük olduğu için bu sefer şuraya bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Buranın türevi de 3x kare eksi 4x'tir. Yani x gördüğümüz yere de 5 yazarsak 3 çarpı 25 eksi 4 çarpı 5'ten 75 eksi 20'den 55 yapacaktır cevabımız.
Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Video hakkında fikirlerinizi, görüşlerinizi yorum kısmında bildirebilirsiniz arkadaşlar. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Abone olmadıysanız arkadaşlar kanala destek olmak adına abone olun. Yeni gelen videolardan haberdar olabilmek için lütfen bildirim sesini açın. Eksiklerinize göre kanalımda diğer videoları izlemek isterseniz arkadaşlar videoları inceleyebilirsiniz. Konu eksiklerinizi bu şekilde kapatabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.